Bu benim ilk ağlayışım. Küçücük yüreğimdeki kocaman hicran ilk defa dökülüyor yanaklarıma. Nasıl ağlamayayım? Ben çok uzaklardan, cennetten geldim zulmün topraklarına. Bu benim ilk tebessümüm. Yudumlarken sevgiyi oluk oluk annemin yüreğinden, ıslak bir umut dökülüyordu onun o masum gözlerinden. Öyle güzel, öyle temiz, öyle masum, öyle derinden. Nasıl gülmeyeyim? Şükrüm böyle bir aileden dünyaya geldiğimden.
Haram lokma yemedi.
Bu benim ilk hicranım. Öyle söyledi annem. Hırsızlar çalmış en değerli varlığımı. Görmüyorum belki ama seziyorum varlığını. Kocaman bir sevgi kuşatıyor minik bedenimi. Cesur bir kalp siliyor hep ıslak gözlerimi. Sahi anne, hırsız nedir? Neden çaldılar babamı? Bir de dünyadan daha büyük hapis var mı? Bu benim ilk hüsranım. Biliyorum imtihan yeridir bu koca alem. Öyleyse bu haksızlık, bu zulüm, bu hadsizlik neden?
Emniyette elli dört saat nezarethanede hiçbir soru sorulmadan yatırdım. elli dört saat.
Büyükler bilmezler mi? Çok çabuk geçiyor bu dem. Ve bilmezler mi? Zalimler için cehennem.
Zalimler için yaşasın cehennem!
Bir de öğrenmek istiyorum gerçekten. Bu zulme alkış tutan avane Müslüman mı? Haksızlığa susanlar yalnız dilsiz şeytanlar mı? Bu benim ilk onurum. Babam kahraman bir polismiş. Dürüst ve yiğitmiş. Hapse giderken gülüyormuş gözleri, başıysa dimdikmiş. Zulme boyun eğmeyen, zalimi hiç sevmeyen, zulmü görmezden gelip bana ne demeyen, mazluma kanat geren, şefkati esirgemeyen, hakkın hatırından başka hiçbir şey gözetmeyen.
Allah'a şükür zalimlerin tarafında değiliz.
Hırsızdan korksak polis olmazdık be!
Bir de kardeşlerim varmış benim. Babası babama kardeş olan. Betül, Asım, Ömer, Gülden, Sibel, Murat, Leman, Kenan. Ne fark eder? Harfler mi insanları kardeş kılan? Kardeş değil de nedir? Babası babama yoldaş olan.
Ve bu benim ilk duam. Evlatları için evlatları babalarından ayıran, hakkı tanımayıp haksızı kayıran, adaleti unutup zulmün yanında duran ve hükmünü zalimin kirli eliyle kuran zalim kullarına Rabbim hükmünü adil ismiyle versin ve bizi zalim olmaktan korusun, hıfz eylesin. Amin.